<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl e, bu şekilde resimler ekleyebiliyorum, E, onu göstereceğim sizlere. Kapak fotoğrafı eklemek çok basit aslında. Şimdi e, mesela abone ol butonu nasıl sağ alt köşeye koyulur'un kapak fotoğrafını ayarlayacağım.
Kimse gelmedi de versene ya.
Bu nasıl olacak biliyor musunuz? Dur Zeynep. Nasıl olur biliyor musunuz? Videoyu düzenleye tıklıyoruz buradan. Bastık arkadaşlar. Bakın burada küçük resim falan çıkıyor. Ama bunun için bunu koymak istemiyorum mesela. Ben başka bir şey, buradan yukarıdan yeni sekme açıyorum. Artıya tıklayıp evet. Buraya abone ol butonu nasıl eklenir yazıyorum. Ve buradan görsellere tıklıyorum.
Abla. Buraya gitmiyor.
Görsellerden bakın arkadaşlar, bu şekilde şeyler çıktı. Ben bunu koymak istiyorum ve buna tıklıyorum. Bunu koymak istediğimiz için bunu bu şekilde e, resmi farklı kaydete yapıyorum. N, N, N diye kaydedeceğim. E, üç tane N olarak kaydedeceğim. Sonra e, bu sekmeyi kapatıyorum. Buraya geliyorum. Burada küçük resim yükle diye bir şey var, görüyorsunuz. Ona tıklıyorum. E, karşıma bir sekme açılıyor ama siz görmüyorsunuz. Ben N, N, N diye kaydedilen belgelerden arkadaşlar alıyorum.
Var mı?
Belgeler aç. Yok, belgelere açılamıyor. O yüzden arkadaşlar en altta e, en altta bu bilgisayar diyor. Bu bilgisayarın oradan indirilenler. Bugün indirilenler çıkıyor arkadaşlar. İndiren, indirilenlere çıktıktan sonra e, buluyorum. Bugün e, N N N diye kaydetmiştim. N N N dosyası çıkıyor ve açı tıklıyorum. Bu şekilde oluyor. Bakın arkadaşlar hemen ne güzel bir şekilde eklendi. Sonra kaydete tıklıyorum. Şu an kaydoldu ve e, YouTube'dan yeni bir sekme açıyorum. Evet. Sonra tekrardan ben kendi kanalıma giriyorum. E, buradan kendi kanalıma giriyorum. Evet. Bakın arkadaşlar nasıl oldu. Bakın. Gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel oldu bence. E, bu video güzeldi. Şimdi size e, nasıl i butonu falan eklenir onu göstereceğim. E, abone ol butonunun yine i butonu ekleyelim diyorum. Tamam, bunu durdurdum arkadaşlar ve aşağı iniyorum. Böyle aşağı ineyim. Videoyu düzenle diye bir şey var yine. Aynı şekilde giriyorum. Ve buradan arkadaşlar bakın bitiş ekranı ve kartlar ekleyebiliyorum. Ama kartlar eklem sizde e, açık olmazsa e, çocuklara özel mi diye falan soruyor. Hayır, çocuklara özel değil'e tıklıyorsunuz. Evet, çocuklara özel tıklarsanız ne olur arkadaşlar? E, bu abone ol butonları eklenemez. Böyle bitiş ekranı ve kartlar eklenemez. Bu şekilde yapmak zorunda olur. Bitiş ekranına basıyorum. Bakın bu şekilde oldu. Ben böyle artı çıkıyor buraya geldiğimde. Ben burada abone ol. Kendi kanalımı koydum yani. Bakın oldu. Buraya da artıya tıklıyorum. Buraya da bir kanal koyayım arkadaşlar. YouTube'dan bir kanal kanal arıyorum. Güleyli Sıfır Ekin Yaz. Kuzenimin kanalı.
Yusuf'un renkli dünyası. Bakın çıktı arkadaşlar. yirmi abone olmuş. Teşekkürler. Abone olur musunuz yazıyorum. Musunuz? Soru işareti koyacağım. Evet. Arkadaşlar bir an bir şey oldu ama neyse. Ee, şöyle. Arkadaşlar soru işareti eklenemiyor bu arada. Ee, neyse. üç nokta koyayım. Bilgisayara alıştığım için. Sonra ben buraya bir şey daha ekleyeyim. Ben bunu böyle yukarı biraz taşıyayım. Video falan da koyacağım ya arkadaşlar. Buraya video koyacağım. Ee, en iyi, e, en yeni video yükleme diyor. Ben böyle büyütüyorum. Evet, ben büyütmek istedim. Büyüttüm. Arkadaşlar üstüne tıkladığımda en son yüklemeyen, en son yüklediğimiz video koyuluyor. İzleyici için en iyisi. YouTube'un izleyici için kanallarınıza en uygun videosu. Bizim kanalımıza en uygun video seçiyormuş arkadaşlar. Ben belirli bir video seçini basıyorum ve kendi videolarımdan veya e, YouTube'da herhangi bir videodan koyuyorum. Az önce attığım şeyi denemek için yapmıştım. Onu sileceğim. E, YouTube'da herhangi bir video diyor. Ben e, Güler Yusuf Renkli Dünyası burçlara göre. Çünkü çok izlenme olmasını istiyorum. Çok uğraşmıştım. İle Yusuf'un Renkli Dünyası burçlara göre. Arkadaşlar hangi video yapacağınızı, hangi kanaldan video koyacağınızı da öyle yapın arkadaşlar. Ben bu şekilde yapıyorum. Güler Yusuf Renkli Dünyası burçlara göre. Burçlara göre yazsam bir sürü burçlara göre şeyler çıkardı. O yüzden kanalın adını yazıyorsunuz. İstediğiniz bir kanalın adını yazıyorsunuz. Ben buraya kendi kanalımdan oyun oynamanın tam sırasını da koyayım. Kanal oyun oynamanın tam sırası. Tam sırası. Tam sırası. Evet. Burada on beş aboneyiz arkadaşlar. İkinci kanalım abone olur musunuz? Olur musunuz? Evet, soru işaretini buldum arkadaşlar. Hemen. Evet, oldu. Bunu da şuraya, şuraya basayım. Bakın oldu arkadaşlar hepsi. Bakayım hemen. Şuna bakayım mesela. Evet. Evet, bunu da soru işareti koyacaktım.
Ben birisiyle arkadaş oldum abla.
Ve kaydete tıklıyorum arkadaşlar. Kaydete tıkladım. Kaydete tıklandıktan sonra buraya evet sonuna şey eklendi arkadaşlar. Ee, buraya bir de bitiş ekranı ekleyeyim. Bitiş, e, bitiş ekranı ekleyeyim. Kartlar ekleyeyim arkadaşlar. Kartlar da çok basit aslında. Ee, istediğimiz bir tarafa kart ekliyoruz. Ben mesela şöyle oynatıyorum şu oynatıcı. Evet, oynattım. Buraya artı basıyorum ya da e, şuradan artıya basabiliyorum. Ben ilk önce kanal koyayım. Veya şimdi değil arkadaşlar, ben çarpı yapayım. Sonuna koyayım. Sonuna şuraya mesela koyayım. Hı. Şuraya koyayım. Kanal. Yine aynı kanalları koyayım. Siz farklı kanallar koyabilirsiniz. Gülay ile Yusuf'un Renkli Dünyası. Yusuf'un Renkli Dünyası. Abone olun. Bilgi metninde kuzenimin kanalı olarak yapayım. Bilgilendiriyor yani arkadaşlar. Burada çıkıyor. Kuzenimin kanalı, abone olur musun? Sığar mı? Olur mu? Olur mu? Abone oldun mu veya? Oldun mu? Birleşik yazacağım. Oldun mu? Tamam. Oldu. Şimdi şuraya, evet şuraya koyayım. Buraya da bir tane daha kanal kartı ekleyeyim. E, şuna artıya tıklıyorum veya şuradaki artıya tıklıyorum arkadaşlar. Çünkü buralar dolu oluyor. Buraya tıklıyorum. Kart. Kanal koyayım. Kanalın tam sırası. Evet. on beş abone olmuş. Gerçekten teşekkürler arkadaşlar. Ee, on üçlük on beş olmuş. on, pardon onduk. Sonra on üç olduk. Sonra iki gün içinde de on beş. Yok. Bir gün içinde de on beş olduk. Güzeldi. Buraya da ikinci kanalım abone olun. Abone olun yazayım veya yine. İşte bilgilendirme metnini de şöyle aşağı çekeyim. Abone. İkinci kanalıma abone oldum mu? İşte. Buradan da soru işareti. Canlı soru işaretini koydum. Olduğu yere de unutuyorum bazen ya. Evet, buraya bir tane daha koyayım. Buraya da e, artık bir video koyayım arkadaşlar. Oynatma listesi de e, bir oynatma listesi yapıyorsunuz. Onu koyuyorsunuz. Ben oynatma listesi koymayacağım. E, bakın buraya istediğim şey yapabiliriz. Bunu sileceğim zaten arkadaşlar. E, bunu kendime özel yapmıştım bir şey göstermek için. Boş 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 şeyler çekmiştim. E, buraya E, bunu koyayım arkadaşlar. Bunu da evet evet bu da oldu. Tam beş tane koyabiliyorsunuz arkadaşlar. En fazla beş tane kart koyabiliyorsunuz. Başka da koyamıyorsunuz. Video. YouTube'da herhangi bir video. Bakın arkadaşlar bir sürü güler yüz reklam yazısı çıktı. Burçlara göre. Burçlara göre.
Kızlar.
Bay bay.